Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün temizlik yapacağım. Perdelerimi ne yıkayayım. Bayram yaklaştı arkadaşlar. Bayram temizliğini biraz erkenden yapacağım ben bu sene. Daha doğrusu yaptım zaten temizliğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Ama yine de şöyle çekyatları bir ortaya çekip altın üstünü güzelce bir temizlemek istiyorum. Çekyat örtüleri biraz kirlendi. Onları makineye atacağım. Geçenki temizliğimde biliyorsunuz perdeleri yıkamadıydım bayrama doğru yıkayayım diye. O yüzden bugün perdeleri makineye atacağım. Camları bir elden geçireceğim. Halı örtüsünü de makineye atacağım arkadaşlar. Bu şekilde evin yönünü de değiştirdim. <laughs> Şeklini daha doğrusu. Çekyadı pencerenin o yana attım arkadaşlar. Şu iki yastığı pencerenin o yana koyuyorum ya arkadaşlar. Yine çilemeye başlamış, böyle nemlenmeye başlamış. O yüzden dedim çekyadı o yana alım. Aslında böyle de sevmiyorum da. Bugün belki geri yerini değiştirebilirim. Aynı şekle koyabilirim arkadaşlar belki. Yastıkları bu yana koydum mu çileme yapmıyor. Orada çekyatın arkası boş kaldığından hava alıyor. Şu anda nemlenmiyor arkadaşlar ama yastığı yine o yana alırsam yine nemlenecek. Vallahi bilmiyorum ne yapsam ama öyle de daha güzel oluyor şekli. Böyle sevmiyorum arkadaşlar. Mecburiyetten böyle aldım da. Bakalım olmazsa yine eski haline getirmeyi istiyorum yani. Recep.
Ne?
Ne yapıyorsun annem orada sen?
Burada topluyorum.
Recep de orada ne işler çeviriyor arkadaşlar. Bir bakalım buna.
Burada topluyorum ben.
Onları mı topluyorsun? Niye döktün sen onları oraya hep?
Çocuklar ona bakacağım.
Oynamak için mi? Oynadığın şeye bak lan. Nasıl alabildin de sen onu oradan?
Sen arabayla, buradan arabayla.
İyi, aferin sana oğlum, aferin. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Akşam da buna Recep biraz şey döktü. Kurabiye yedi, ondan döktü de <laughs> buraya kaldırdıydım arkadaşlar. O da orada duruyor. Hemen isterseniz şöyle temizliğimize başlayalım. Ara ara bir hızlandırma videosu olacak tabii ki. Hemen tripodumuzu ayarlayalım. Evet arkadaşlar, tripodumuzu ayarladım. Bugün de misafirim geliyor. Artık gurbetçilerimiz gelmeye başladı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bugün kim geliyor? Selenay geliyor. Selenay biliyorsunuz arkadaşlar, görümcemin kızı. Hatta geçen geldi, düğününü falan yapmıştık. Bugün de ilkenden geliyor. Çünkü eşiyle kayınvalidesi ve kaynanası Almanya'dalar biliyorsunuz, yurt dışındalar. Onlar geldiler arkadaşlar. Şu anda Çorlu'dalardı. Yani akşam oradalardı. Sabah karşı çıkmışlar.
Yani ben topladım.
İyi topla, hepsini topla. Çabuk çektireceğim.
Sabah da aradık arkadaşlar. Ankara'ya yaklaştık dediler.
Ben onu düzenliyorum.
Saat 11 gibi gelebilirler. Onlar gelmeden bari ben de odaları hep bitirim. Bir mutfağımız kalır. Mutfağı da Sena geldikten sonra yaparım. Bir şey olmaz. Zaten o yabancı değil. Bunları makineye atacağım arkadaşlar şu şekilde. Bu sene de düğünümüz var arkadaşlar. Geçenki geldiğinde nikah yaptılardı. Şimdi de düğünümüz var. Görümcemgil de pazartesi günü çıkacaklar. Zaten herhalde bu videoyu da ben yarın yükleme yaparım. Pek kenarda birikinti bir videom yok arkadaşlar. O yüzden neredeyse bayağı 10 gündür günübirlik video atıyorum. Bir de videolarımı şimdi akşam aldım ya, saat 18'e aldığım için gündüz videomu çekebiliyorum. Hemen düzenlemesini yapıp yüklemesini yapıyorum arkadaşlar. O yönden de iyi oldu biraz. Gündüz yükleme yaptığımda, yani sabah 11'de yükleme yaptığımda mecburiyetten bir gün öncesi video çekmem gerekiyordu. Akşama da düzenleyip hemen sabah yayınlamam gerekiyordu arkadaşlar. Ama şimdi videoları akşama aldığım için bana da iyi oldu. Bazen videom olmadığı zaman hani yetiştirebiliyorum. Ufak tefek bir şeyler hani sizlerle paylaşıp hemen saat 6'ya atabiliyorum arkadaşlar. O yönden de dediğim gibi iyi oldu. Bu videomuzu tabii ki yarın, yani pazar günü paylaşacağım. Bugün değil. O şekilde. Dediğim gibi Görümcemgil de ayın 4'ünde geliyorlar arkadaşlar. Kurbanı burada kesilecek. Hem kesecek. Ondan sonra ikinci bayram günü, üçüncü bayram günü de düğünümüz başlıyor inşallah. Sizlere şöyle güzel güzel videolar çekeceğim.
Ben oradan düzenliyorum.
Makineye atacağım anne bunu.
Gelmedi.
Ne?
Gidermedi.
Neden peki? Çünkü sen bunu kirlendirmişsin.
Anne ben anne.
Anneciğim.
Ben onu da böyle takmayayım.
Ha sen onu öyle topla, ben perdelerimizi bir çıkarayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani bana topladım.
Aferin sana.
Topladın mı?
Evet topladım.
Ha? Tövbe.
Anne.
Tövbe bu böyle.
Açılsın, bir şey olmaz. Geri serecek zaten. Diş çöplerini de hep çöp yapmışsın Recep. Yerlere atmışsın. Onlar artık kullanılmaz oğlum. Ha belki diyeceksiniz arkadaşlar hani misafirin geliyor niye perdeleri çıkarıyorum, temizlik yapıyorum. Misafir zaten kendimizden. Yabancı değil. Ben onun yanında da yaparım temizliği. O yorgundur. O gelsin yatsın çocukların odasına. Şu elektrik süpürge işini ben bir bitiririm. Onlar gelmedi.
Yok.
Kalanına bakmayın. Kalanını onlar gelince de yaparım. Evet. Şöyle kenara bir alalım.
Yani
Ne yapıyorsun Recep? Dur bakalım. Yanlış yapmışsın, kaç.
tartışma.
Dur dur. Çekil bakayım bir.
Çiçeğim.
İyi yaptığım yeri ne yaptım yine bozmuşsun. Neyse dışarıda bir daha yapalım, dur. Hı. Çekil bakalım. Recep de bana yardım ediyor ablalara bakın.
Çiçeğim.
Değil mi Recep? Söyledin mi ablalara?
Söyledim.
Ne dedin? Buna bakma. Anneme yardım ediyorum dedin mi?
Dedim.
Hadi bir daha söyle de ben bir duyayım. Hadi.
Yok.
İyi yalanmış. Hı. Camlarımızı açalım. Tabii ki çocuklar da daha yatıyor. Dur bakalım oğlum. Hemen onları da kaldıracağım arkadaşlar. Hani cam silimine biraz yavaş yardım etsinler ki çabucak bitirebilelim işimizi. Şunu götürelim. Bismillah.
Yani.
Anne.
Ben orada ben oturdum.
Ne?
Ben oturdum bayağı mı?
Paranı mı gördün?
Hı?
Ya al arkasından.
Ama sen anam anne.
Dur çekyalı çekelim de. Zaten yerini geri değiştireceğim çekyatları.
Diyeceğim size.
İsmail elektrikli süpürgemizi bir ver oğlum.
Hı?
Abiye diyorum.
Abiye mi?
Evet.
Abi!
Hadi çağır, yürü. Annem temizlik yapıyor, süpürgemizi getireceğim size.
Abi! Ay güzel. Köpekler geleceğim mi tane? Yani değil mi abi?
Duymuyor musun? Al paranı alabilirsin hadi.
Ben alabildim mi?
Paranı alabilir mi?
Abi ben burada mama alacağım.
Tamam gel bak önce şu çöpleri topla çabuk.
Hı?
Gel şu çöpleri topla bak. Nasıl?
Ama
Çek yat da zıplama.
ay çıkmamayacağım.
Bak kızarım sana annem.
Yani orada bunu hadi.
Al bak hele şunu ne hale getirmişsin ya. Çekil şunları çöpe atalım.
Gider.
Bitmiş, kırmışsın yarısını. Yerlere atmışsın. Bu ağza alınmaz ki gayrı. Bir daha görmeyeyim, tamam mı?
Ayda durmayacağım.
Tamam.
Sen
He?
Zaman oturacak orada da dinledim.
Ben seni niye döveyim oğlum? Değil misin?
Hey, evet, go.
Oo, düşürdüm ben. Evet anne, ben de yapabilirim.
Yavaş yavaş.
Anne, ben de yapabilirim mi?
Çekyatlarda zıp. Sen de mi yapacaksın?
Ne?
Sen orada dur, ben sana o camı yaptıracağım. Bu camı değil, bekle.
Anne, ben öyle mı?
Hı? Ha?
Çarşafta doğru.
Ne?
Ben çarşafta.
Ev terliğini giy geliyorum. Ayaklarım toz oluyor, ondan da çekyata çıkıyor. Yürü bakalım.
Mamam.
Hadi aralıkta ev terliği var. Yatak odasında var, yatak odasında.
Ya da
He, onu ev terliğimizi giy de gel. Arkadaşlar geçenki sildiğimde şu camların kenarına şu pimapenleri ciflediydim hep. Biliyorsunuz zaten kışın soba yandığı zaman ister istemez kararma oluyor pimapenlerde.
Anne ben içe dedim.
Onların karalarını hep aldım. Şimdi sadece camlarımız arkadaşlar. Yine şöyle kenarlarının tozunu, toprağını siliyorum da.
Anne içe dedim.
Bildin mi?
Evet. Anne, hadi bana mi bana?
Aynen. Hı?
Hadi.
Sana izin verdim. Şuna sık.
Şuna mı?
Hı hı. Tamam yeter. Bekle bir sileyim. Ondan sonra bir daha. Bekle.
Tamam.
Kaç bakayım.
Ben.
Arkadaşlar evin temizliği bitti. Evin ufak olması da bir yandan faydalı oluyor. Hemen bitiyor. Şu şekilde şöyle televizyonumuzu sildik. Sehpalarımızı sildik. Yerleri temizledik. Bir kapı kaldı. Kapıyı da temizleyip çıkacak arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Perdeleri yıkandı mı takacağım. Çekyat örtülerini takarım bir de arkadaşlar. Halı örtümüzü derken bu şekilde temizliğimizi bitirdik. Buraya da yastığı getirdim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar yastıktan vazgeçemiyorum, ne yapayım. Ha, o da biraz büyük olsaydı yastık tarafına da bir çekyat alırdım. Üçlü olurdu. Ya da oturma grubu alırdım. Karşı karşıya kor, diğer karşıya da ikilileri kordum. Ama maalesef ev biraz dar olduğu için böyle oluyor. Ben de o yastık tarafı boş kalsın istemiyorum. Sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bizler yani köylü olarak da yerde oturmayı seviyor. Öyle söyleyeyim. Hem yer sofrasında yemeğimizi yiyor biliyorsunuz. Hem de yerde oturup da sırtımızı o yastığa yaslamadık mı olmuyor arkadaşlar. O yüzden o yastığı illa oraya koyuyorum. Artık 2 güne 3 güne bir çıkarır günlendiririm. O şekilde evimizin yani odamızın temizliği bitti. Şimdi çocuk odasına geçiyorum. En son mutfağa geçeceğim. Ondan sonra aralık yatak odası derken o şekilde bitirecek. Arkadaşlar buranın temizliğini de bitirdik. Vallahi kısım kısım yapıyorum arkadaşlar. Şimdi misafirler gelmeden hani yapın bitirim gibisine. Onlar da aradılar. Bayağı yaklaşmışlar. Camını sildik Gülizar buralarında. Camları sildik. Güzelce örtülerini yaptık. Yastık yüzlerini değiştirdim. Dolabımızı sildik. Kapımızı sildik. Burayı temizledik. Burayı da sildik ve bitirdik. Burayı da kapatalım. Şimdi Gülizar yatak odasına geçti. Ben oraları hep temizledim. Camı siliyor. Bir de Gülizar dolabı siliyor. Yerleri derken orayı da bitiriyor arkadaşlar. Bir silim aşaması kaldı oranın da. Ondan sonra mutfağı en sona yapacağım. En son mutfağı bırakıyorum arkadaşlar. Biraz da ben banyoya gireceğim. Acı döktüm. Şimdi şurayı temizleyeyim bir. Buraya da cif döktüm arkadaşlar hep. Cif güzel kaldırıyor buraları. Bu şekilde şöyle. Aynamızı da sildim. Çamaşır makinemiz çalışıyor bir yandan. İsmail dışarıları topluyor. Üç koldan temizliğimizi yapıyor yani.
Şimdi aralığı da temizleyeyim arkadaşlar. Zaten şöyle. Şurada da hemen göstereyim. Bir torba un aldıydım arkadaşlar. O geldi. Çörek yapacağım o unu. Hatta dün ekmek yaparken de söylemiştim. Bir torba da şeker aldım arkadaşlar. Fiyatlar ne kadar bunların biliyor musunuz? Ne kadar pahalaşmış. Geçen yıl kış gelmeden Ağustos'ta mı Eylül'de mi şu bir torba şekeri 260 TL'ye almıştık. Şimdi ise 1200 TL'ye aldık. Şunu da 500 TL'ye aldık arkadaşlar. Şunları güzelce buraları yapalım. Dediğim gibi İsmail de dışarıyı yapıyor. Hep karsambaları topluyor. Ben söylüyorum ona nereye konulacaksa. O da ona göre koyaraktan yapıyor. Zaten evim temiz arkadaşlar, biliyorsunuz. Halılarımı, kilimlerimi zaten her tarafı hep yeni temizledim. Daha bir ay anca oldu. Hemen de batmadığı için yine de güzel bir temizlik yapıyor. Hani baştan sağma yapmıyor tabii ki. Bir mutfak dolabım kalmıştı zaten o zaman da. Ondan belli arkadaşlar silmedim mutfak dolabını. Mutfak dolabının dışı çok aşırı batmış. Bitirdim mi yatak odasını? Halısını süpürdüm. Sero halısını. Oranın kapısını da kapat. Orada kapının arkasına koydum. Şurayı da yapalım arkadaşlar.
Suyu getir diyorum, bu bunu götür diyorsun anne.
Demir kapıyı bir ört burada. Demir kapımızı da sil içine de şunun güzelce. Buranın tozu girmesin, esiyor. Duydun mu beni? Hadi çabuk o zaman.
Anne ben bunu alamıyorum.
Sileceğiz bunun içini. Hadi oğlum bir aç ver gel koş.
Ne yapayım anne?
Şişmemizi aç da hortumu bir getir bana da balkonu yıkayayım ha. Yürü. Çabuk çabuk çabuk.
Bir 10 ay götür diyorsun ama vallahi sen de.
Hızlı olsanız hepsini yaparsınız. Ne oğlum?
Oh.
Dur. Bir. Tamam koş. Açtın mı? Koş.
Bak. Yine çek.
Koş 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 koş.
Açtın mı?
He hadi. Koş.
Değilse karışma.
Tamam hadi sen. Arkadaşlar sadece bir mutfak kaldı. Mutfağa da en son şimdi gireceğim. Burada aralığın kapısını falan siliyor.
Neden anlamadım ben.
Aralık da bitti. Bütün odalarımız bitti yani anlayacağım. Tamam mutfağı temizledikten sonra aralığı bir daha gözden geçirdim.
Anne bu neden oldu ben?
Şurayı bir yıkayayım. Buranın işi bitsin arkadaşlar. Videomuz ondan sonra kapatalım. Hemen mutfak temizliğine geçeceğim. Mutfağı Selena geldikten sonra da temizlerim. Onların karnını doyurup.
Anne.
Kaç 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 kaç.
Anne.
Kaç üstüne geliyor, üstüne geliyor.
Anne. Anne. Anne.
Anne.
Buradan da dayanmadı.
Neyi? Getir.
Burada dayanmadı.
Tamam kalan çek. Recep de suyu görmeye gelmiyor arkadaşlar. Yıldım bundan da vallahi. Su aşkından.
Anne dur.
Al onlara. Oraya gelmiyor daha.
Ya ben ne demek ne dedim ama anne.
Ne dedim? Aç bakayım bas bunu.
Girmeyin diyorum ya, girmeyin diyorum ya.
Çıkıyorum zaten dayı.
İyi ıslat vallahi bizi de.
Bir şey olmaz. Mutfağın arkadaşlar şöyle karsamalarını toplayacağım. Ondan sonra çocuklar da geldi mi karnlarını doyururum onları.
Hadi hadi hadi.
Seliş yatar.
Dur dur dur.
Biz de çocuklarına mutfak dolabını silelim. Biz çocuklarına.
Hadi.
Kapıyı aç.
Koş Recep, kapıyı bir aç abinin kapısını koş. Koş annem, koş annem, koş. Recep.
Ne?
Koş ya abinin kapısını bir aç hadi.
Güzel.
Çekil, sana geliyorsun, çekil.
Güzel artık.
Abin Nida'ya getiriyor eşyalarını.
Ne? Onu bu.
Anneciğim çekil anneciğim. Bu su kötü kötü. Recep bakalım.
Artık.
Kaç bakayım kaç.
Bunu tutuyor.
Ne?
Bana geldi.
Çekil. Kaç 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 kaç. Bir sen üstünü batırma kaç.
Yani
Ne?
bu.
Tabii üstünü batırıyorsun işte böyle.
Sana gider mi be?
Hı?
Gider mi?
Ne yıkayayım?
Bunu. Bu dene işi batımı. Batımı.
Kaç. Çekil bakalım. Şöyle yaptın mı gidiyor anca toprağa. Çekil hele Recep. Çekil. Şöyle yaptın mı gidiyor.
Anne neden bunu?
Çekil anneciğim. Ha?
Neden?
Tamam çekil bakalım.
Baba.
Pasaktan çekil bakayım sen.
Düşürdüm bacakta. Oh. <laughs>
Kaç gündür esiyor arkadaşlar. Yağmadı da yağmur. Yağmurlu gösteriyor ama yağmadı. Estiğinden buralar hep toz olmuş.
Öyle.
İyi anne.
Neyse arkadaşlar, videomu kapatıyorum. Bugünlük yeterli. Buraları da temizledik, yıkadık. Şu şekilde. Şimdi mutfağa geçiyorum arkadaşlar. Ben mutfağı bir temizleyeyim. Bir silinecek dolap kalsın. Ondan sonra yine orada da video açarım tabii ki sizlere. Burayı da bu şekilde temizledim. Ekmeğim bitti. Ekmek tahtasını oraya koydum da onu şimdi yakacaklığa götüreceğim arkadaşlar. Ekmek gidene kadar orada dursun. Bahçemiz de bu şekilde. En son kapanırken de sizlere bahçemi göstereyim. Soluk soluğa kaldım. Biberim bayağı büyüdü arkadaşlar. Bakın çiçeklendi hatta. Şurası da Arnavut biberi. Bu da bayağı büyüdü. Şu sonki stillediğim biber arkadaşlar. Bu da neredeyse yetişecek onlara. Şurası salatalığımız. Bu da bayağı bayağı büyüdü. Altını yapraklarını geçen makastan kestim. Susadı, bunları akşam sulayacağım arkadaşlar. Şurada da domateslerim var zaten. Maşallah domateslerim de büyüdü. Şu şekilde domatesleri de bağlamaya başladım. O yandakileri yavaş yavaş bağlıyorum arkadaşlar. Büyüdükçe yıkılmasın diye. Bu yana da onların o şekilde işte. Neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.